Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Süslü Pantolon.
Nereye koymuştum? Ha! Aa, ama orası biraz fazla yüksek. Aa, aa. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa.
Mo, burada her şey yolunda mı?
Ah, evet. Mineral tayfa ölçeri alacaktım. Her kim koyduysa kitaplığın en üst rafına koymuş. Ayrıca bu sabah nedense dizlerim rahat bükülmüyor. Gördün mü? Eğilemiyorum. Dizlerim böyle tutulmuş olmasa tayfa ölçeri rahatlıkla oradan alabilirdim belki.
Yürü hadi, profesör bizi bekliyor. Güzel bir ee, sincap resmiymiş.
Bu öyle sıradan bir resim değil mi? Bu gördüğün uçan sincapların dillere destan bulut krallığından günümüze kalan tek eser.
Sahi mi? Ben bunun bir efsane olduğunu sanıyordum.
Aslını istersen en olası teori bir efsane olması.
Evet, evet ama ben her zaman bu teorinin aslında gerçek olduğu görüşünü savundum.
Yani şimdi gerçek mi yoksa değil mi?
Gerçek.
Gerçek değil. Gerçek değil.
Gerçek.
Ha, işte bu ilk kez oluyor.
Resim bunun teori değil, gerçek olduğunu gösteriyor. Her ne kadar krallığın yeri yüzyıllardır bilinmese de efsaneye göre sincap kralları bunun özellikle böyle olmasını istemiş.
Peki madem öyle biz nasıl bulacağız?
Tabii gerçekten varsa.
<clears throat> Aslında bu konuda güzel bir fikrim var. Mo, senden istediğim gibi mineral tayfa ölçeri bulup getirdin mi?
İşte burada profesör.
Ha? Yardımsız alamadım da.
Hiç önemli değil. Yardım istemekte yanlış bir şey yok. Bayan F, bu onuru size veriyorum. Anlayacağınız böyle eski resimler genellikle resmi bulunduğu yerin yakınındaki toprak ve taşlarla yapılır. O yüzden resmin mineral içeriğini bulursak Bulut Krallığı'nın yerini de öğrenebiliriz.
Zekice.
Evet, bence de öyle.
Mineral analizi tamamlandı profesör. Analize göre bu resim bir tek yerde yapılmış olabilir. Orman Dağı Adası.
Uydu bulutlar ve ağaçların üst dalları yüzünden aşağısını göremiyor. Ne yazık ki efsanevi uçan sincapların Bulut Krallığı'nı bulmanın tek yolu var ve o da...
Oraya gitmek.
Şey, evet. <clears throat> Bir şey daha var. Gençliğimin önemli bir bölümü uçan sincapların Bulut Krallığı'nı aramakla geçti. Olur da orayı bulursak gerçekten inanılmaz bir keşif olacak bu.
Evet ama bu seferki görev çok zorlu bir görev olacak. Başarmak için bütün fiziksel becerilerinize başvurmalısınız.
Ha?
Yaşasın. Kayıp Bulut Krallığı'na gidiyoruz. İnanılmaz.
Harika.
Mo, Umarım bunu söylememin sakıncası yoktur ama nedense bugün fazla durgunsun. Acaba her şey yolunda mı?
Hayır. E, Yani evet. Yani bir şeyim yok. Ben sadece... Aman kimi kandırıyorum. Ben hantal ve sakarım profesör. Atlama, zıplama, bir yere tırmanma konusunda başarısızım. Miplemek bu işlerde harikalar. Ama ne yazık ki ben değilim.
Anlıyorum, madem öyle diyorsun, sen en iyisi...
Evet.
Hmm, sen en iyisi bu konuda biraz aa, yardım al. Nasıl bir yardım? Aa?
Ha? Aa.
Bakalım burada ne varmış. İşte bu.
Pantolon mu? Yani sizce bu pantolon işime yarar mı profesör?
Yarayacağını düşünüyorum, evet.
Yoksa bu sıra dışı bir pantolon mu profesör? Beni miplemek kadar yetenekli yapacak mı?
Ah.
Hmm.
Şöyle düşün, zaten sahip olduğun yetenekleri ve becerileri daha da arttırıp ikiye katlayacak.
Olağanüstü. Bu harika bir haber. Teşekkür ederim. Hazır mısınız? Pantolonla neler yapacağımı görmek için sabırsızlanıyorum. Ya siz profesör? Takipçiler iş başında.
Ha!
Hey! Yaşasın! Hey! Hey!
Mo, biraz daha yavaş hareket eder misin?
Ben yapmıyorum. Pantolon yapıyor.
Bir daha sakın böyle bir şey yapayım deme.
Ama itiraf edeyim ki müthiş bir numaraydı. <laughs>
Bu pantolon beni inanılmaz yetenekli yaptı. Evet! Ha!
Mo!
Mo!
Profesör, takipçiler az önce adaya indi ama sanırım bunu görmeniz gerekiyor.
Eyvahlar olsun, yoksa bu bir...
Kasırga. Evet, üstelik çok büyük bir kasırga. Takipçileri uyarmalıyız.
Evet, elbette.
Mo, dur artık. Acil durum frekansından bir çağrı alıyoruz.
Cevap verin takipçiler.
Kusura bakmayın ama beni yavaşlatıyorsunuz.
Takipçiler. Takipçiler, cevap verin. Takipçiler.
Konuşan profesör.
Çok büyük bir...
Anlamadım, kaburga mı dedi o?
Bana daha çok kadırga demiş gibi geldi. Büyük bir kadırga. Ama çok fazla cızırtı var mı? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir dakika.
Ha?
Mo nerede?
Aa, siz beni merak etmeyin. Çünkü artık yeni pantolonum var. Daha yeni ısınıyorum. Tamam, ben anladım. Herhalde profesör adaya yeni bir kadırganın yanaştığını söylüyor. Hani eski yelkenli gemiler vardır ya, işte onlardan.
Yani acil frekansından adaya gelen bir turist gemisini mi bildiriyor? Bunun neresi acil durum söyler misin?
Neyse, biz yine de dikkatli hareket etsek iyi olur değil mi? Yani koşup zıplamayalım. Öyle değil mi Mo? Mo! Hani dizlerin tutulmuştu?
Merak etmeyin çocuklar. Siz bana yetişmeye çalışın yeter. Pantolon bize yol gösterecek.
Aa! Oh! Sağ ol dostum.
Biraz sonra gelir seni de alırım. Hı? Nasıl yaptın bunu?
Ben yapmadım Mac, pantolon yaptı.
Tamam, artık kurtulduk ama bu sefer de ağacın tepesinde kaldık. Üstelik hala Bulut Krallığı'na ait bir işaret göremiyorum.
Bence bu adada uçan sincaplar varmış. Üstelik ağaçların tepesinde yaşıyorlarmış.
Bakın şuraya bakın.
Orada da var. Hadi ipucunu izleyelim.
Mo, yavaş ol biraz. Artık gerilmeye başlıyorum.
Yerden o kadar da yüksekte değiliz.
Şuna bakın.
Şuna bakın.
İşte Bulut Krallığı.
Takipçiler, cevap verin. Takipçiler.
Profesör, sizi duyuyoruz.
Çok şükür sevgili Mac, büyük bir kasırganın hızla adaya yaklaştığını saptadık.
Ha, kasırga.
Bence hemen görevi iptal edip buraya dönmelisiniz. Bulut Krallığı'nı başka bir gün ararsınız.
Şey, aslına bakarsanız Profesör Bulut Krallığı'nı çoktan bulduk.
Ne? Buna, buna inanamıyorum sevgilim o. Ama göreve devam etmeniz doğru olmaz çünkü çok tehlikeli.
Hiç merak etmeyin profesör. Azıcık kasırgadan kimseye zarar gelmez.
Aslında bu pek de doğru sayılmaz ama...
Size kanıtı getireceğiz profesör.
Size güvenim tam o ama lütfen elinizi çabuk tutun. Kasırganın geldiğini görürsek önceden haber vermeden sizi oradan alacağız, tamam mı? Aa, ayrıca bu bir tuzaklarına çok dikkat edin. Yolunuz açık olsun.
Ne? Bir dakika. Profesör gerçekten de bu bir tuzağı mı dedi? Aa. Oo.
Sakın Profesör Katmandu'nun az önceki uyarısını unutmayın. Bu bir tuzaklarına dikkat edeceğiz. Ha? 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 Ha?
Ha, hayır olamaz.
Doğruca krallığın kalbine.
İşte orada.
Durun bir dakika çocuklar.
Bence aradığımız kanıtı bulduk.
Gördün mü Mo? Korkulacak bir durum yok.
Hayır.
Oh, Mo!
Mo!
Kurtar bizi.
Kurtar bizi.
Ah!
Burası iyice sıcak oldu. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Ne yapacağım şimdi ben?
Her zaman yaptığını yap ama bu kez çabuk ol lütfen.
Hmm. Hmm. Ha, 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 ha.
Ay!
Ha, ha.
Oluyor, oluyor, oluyor. Oldu.
Harika bir iş başardınız takipçiler.
Bulut Krallığı'nın varlığını kanıtlayan bu keşfiniz çok etkileyici. Doğrusu başarılı olacağınızdan yana kuşkularım vardı.
Bu demektir ki size şunu diyebilirim Bayan F. Na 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 na, ben size dememiş miydim?
Espriyi anlayamadım profesör.
Aslında profesör, bu keşif tamamen Mo sayesinde oldu.
Aslında bütün başarımı profesöre borçluyum. Galiba Sincap Kral'ın bu pantolona benden çok ihtiyacı var. <laughs>
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Huha!
Hala izliyorlar.